Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. İlk Survival Games videomla karşınızdayım. İyi seyirler. Ve arkadaşlar yeni mikrofonum da geldi. Hadi başla. Al al. Çok iyi. Ne kadar şanslı çıktım arkadaşlar, gördünüz. Hadi başla. Bu videoda bu bölümü kazanmayı çok istiyorum. İnşallah kazanırım. Oo, iyi şey. Neredeyse zincir set olduk. Tavuk çık çık. Her zamanki gibi buraya doğru gideceğim. Çünkü bu haritada bayağı bir oynadı. Ne? Ne ara ya? Şuş. Teamlerse beni yararlar. G G. <laughs> Çok kolaydı arkadaşlar, gördünüz. beş beş dakika olmadan bile kazandık. Bu videoda böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.